Cıvatayı kırdım ama. Ben sana demedim mi? Vişten eşyalar al geldim. Çin malı.
Ne yapayım baba, ucuz. Ucuz ha, ucuz.
Hadi gel şimdi bunu tak bana. Tutar mısın abi?
<laughs> Dur tutayım ben. Neyse görüşürüz.
Programın hayırlı olsun. Canlı yayın kazanır.
Ha? Oldu mu? Heh, oldu. Ama bu kadarmış bu.
Ben sana diyorum.
Niye heyecan yaratıyorsun ki?
Ben dedim biliyorum zaten. Adile Naşit gibi.
Hadi.
<laughs> Ha babası.
Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir konseptle geliyoruz. Konsept sahibi de yanımda oturan şahıs.
Ya.
Evet.
Yalan.
Artık diyor bir reaksiyona başlayalım diyor. Millete bir reaksiyon gösterelim diyor. Başlıkta da tabii ki bunu görmüşsünüzdür.
Görüyorsunuz.
<laughs> Yani dur.
Eskiden aşağıdaydı, şimdi yo yeni değiştirmiş oğlum.
Yok lan, aşağıdaydı bura. Değişti mi? Ne zamandır?
YouTube abim var bir tane.
Bir tane.
He, telefon açtı bana, dedim usta dedi. Ben dedi şunu değiştirsem dedi olur mu dedi. Dedim ki olmaz dedim. O da aşağı ayrancı. Yok kes.
<laughs>
<laughs> Yukarı ayrancı.
Yukarıda mıydı lan?
Şimdi yukarıda sağda. Tüm ekran bakarsanız yukarıda sağ, bu evet bu tarafta şu üstte.
Şu anda bir şey. <laughs> Doğru. Aynen aynen. Yarım ekranda.
Ha, yarım ekran bakarsanız Ali'nin altında muhtemelen.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah sevgili kardeşim. İki de ağzıma sık. Ya ama hakikaten kolonyayı çok seviyorum abi.
<laughs> Vallahi ben de seviyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Oh.
Arkadaşlar bu arada yeni tıraş oldum. Sponsorumuz Barbarella.
Ferro'ya buradan selam. Hatta lan.
Hatta söylüyorum at ağızlarına.
<laughs>
Benim Ferro olmam yeterli. Ben Ferro.
Ben Ferro.
Ama da one. Ferhat'cığım teşekkür ederim. Güzel olmuş. Ama keşke üstleri biraz daha kısaltsaydık daha güzel olurmuş sanki.
Değil mi? Üstleri biraz uzun kalmış gibime geliyor.
Uzun kalmış yani.
Aynen.
Yüzümü ortaya yansıtmıyor.
Aynen. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım.
Olmadı Ferhat'cığım.
Olmadı. Dediğimiz gibi reaksiyon vereceğiz.
Halk dilinde <laughs>
<laughs> Konsept madem sen uyguladın, bugün neyle karşılaşacağız ben de merak ediyorum.
Ali'cim sana güzel bir video buldum. Tokat Dünya Şampiyonası hacı.
Böyle dışarıda yapılan şey değil yani. Gerçekten şampiyon.
Dışarıda değil, adamlar şampiyonası.
<laughs> Şampiyon.
He dostum ben böyle bir şey görmedim. Adamlar birbirlerini tokatlıyor. Felç olana kadar abi.
Olamaz ya.
Abi inanılmaz bir şey var ya. Lan dedim Ali ile buna bir reaksiyon patlatmamız lazım dedim.
Vallahi beni aradı. Telefonda dedi Ali dedi bak böyle böyle bir şey var dedi.
Dedi ki resmen bunun şampiyonasını anlatıyor.
Dedim.
Diyorum lan tokatlamanın şampiyonası bilmem nesi mi olur ya? Bunu resmen spor dalına artık koymuşlar.
Az sonra göreceksiniz var ya, inanılmaz ya. Ya abi adamlar ölümüne pataklıyor. Yani dövüş değil ya, hani dövüşsen diyeceğim baş tacısın.
Bildiğin.
Adamlar tokatlıyor ya. Demek ki Osmanlı sporu <laughs> desek de var.
<laughs>
Hacı resmen ama ölümüne tokatlıyorlar ya. Felç olanlar var ya.
Nerede, hangi ülkede yapıyorlar bunu?
Abi genelde şu an Rusya'da yaygın olan bir şey bu.
Rusya'da.
Rusya'da yaygın olan bir spor dalı diyelim buna.
Vallahi artık spor dalı olmuş yani.
Ki adamlar bunun şampiyonasını yapıyor Ali.
Var mı bokstaki Muhammed Ali gibi bir bunların bir başı?
Abi evet, olmaz mı?
Kim?
Adını bilmiyorum da adam bana benziyor ki benden biraz daha fazla saçı var. Sakallı, tamam mı abi?
Ha. Zaten ona mı bakacağız?
Zaten hazırladığım videoda da göreceksin abi.
Tamam.
Bak gör.
Yok yani öyle biri.
Abi yok. Aynı ben ya.
Vallahi o adamı bulup bir getirmek lazım ekibi altında.
Ya abi
<laughs> Al sana cezanın en büyüğü işte.
abi o adam
Yapamadın, edemedin, yenildin.
abi ense tokadı dediğimiz olay var ya. Adam var ya müthiş olur. Ama adamın tohumu kesin biz atmışız. Adamda bir el var. Ben kendi elimi büyük sanıyorum. Bak Ali'nin yüzünü katlıyorum. Ama abi bununki kepçe ya. Baksana şöyle elleri var arkadaşlar.
<laughs> Aman belki bakar makar videoya şimdi kim yoluna.
İnanılmaz bir şey ya. Erkeksen bana karşı kapış lan. <laughs> Erkeksen. Başlayalım mı Ali?
Başlayalım o zaman. Başlayalım o zaman he.
Başlayalım abi.
Aa sen dedin.
Ha, sakallı dediğim bu abi. O değil de hacı.
Oha.
Adamdaki kolları gördün mü?
<laughs> O ne baba? Adam resmen 3 kafayla geziyor. O nasıl bir kol?
Abi bak ben bu adamın biyografisi değil.
Ama bu hastalık baba.
İsmine hastalık değil abi.
Bu hastalık.
Bununki spordan olan bir şey değil. Etanol yağı denilen bir madde var.
He.
Onu kendine sıkıyor. Kontrolsüz bir kas gelişimi yaşıyor. Kontrolsüz. Estetik görünen bir şey de değil bence. Yani görüntüsü iğrenç.
Tabii canım, çok iğrenç yani.
Kolları kafasından büyük.
Aynen öyle.
Yazık günah be abi. <clears throat> Arkadaşlar spor hocamızın tavsiye etmediği maddeleri kesinlikle kullanmıyoruz. Kamu spotu.
Bu arada da arkadaşlar videoyu hep böyle arada bir durduracağız ne yazık ki. Biliyorsunuz YouTube'da bir 9 saniyelik denilen bir kural var. 9 saniyeden fazla oynattığımız zaman yayın hakları karşı tarafa geçiyor. Onu da istemeyiz tabii ki.
Bu arada benden de bir rica olacak arkadaşlar ya. Abone olun abi. Seyrediyorsunuz, o kadar size emek harcıyoruz. La bir abone da bir basacağım, kolun mu koptu? Mıda tam bas da bas bas bas. Biz de para kazanak da hakkımızı verin de.
Ha, aynen.
Şimdi adam cebinden ödüyor beni. 4500 dolar veriyor şu yayına gelmem için. Yani yapmayın baba bacanlar.
Öyle mi? Öyle mi?
Öyle.
<laughs> Neyse. Devam.
Ver gelsin baba.
Ono.
Onun kulak zarı patlamamışsa o zaman senin o dediğin o adam gerçekten ayı.
Abi gördün değil mi? Adamda reaksiyon yok. Sadece kulağını elledi.
He?
Diyor abi bu mu?
Vallahi ben
Yani diyor bu mu kardeş? Kulağımın zarına mı göz koydun sen diyor.
bunun gerçekten vuruşunu çok merak ediyorum.
Abi vuruşa, bu duruşa bir vuruş kaç kuruş derler. Ama yani böyle kolları olan bir insandan bence çok az.
Baba yani şimdi şöyle ikisini kıyasladım mı bence bu fake, bildiğin fake bir şey yani.
Çok az bir performans.
Bizim adamımız yer onu ya.
Doğal abi, adam full dönere gömmüş.
Aa geliyor.
Bak şimdi baba. Bak bak bak. Anasını.
Oo, Musto, Musto.
El Fatiha. Nasıl bilirdiniz? Gömün abi, adamı felç etti.
<laughs> Senin dediğinden de üstün bence yani.
Abi inanılmaz.
Bu adam olamaz ya.
Ama bak harekete bak.
Ağaç gibi devrildi lan.
Adam farklı teknik kullanıyor abi. Ben tokatçı olduğum için <laughs> abi ben iyi anlıyorum.
<laughs>
Bayılan mal normal bildiğimiz efendi tokatı patlat.
Evet.
Değil mi? Kulak zarına.
Aynen. Normal aynen. Aslında o da normal değil yani aslında bir nevi o da sertti yani.
He. Ama bu dombili nasıl vuruyor biliyor musun abi? Bakın arkadaşlar anlatıyorum. Birebir gösteriyorum.
Yanlışlık yapmayasın değil mi?
Adam komple vücudunu çeviriyor. Görüyorsunuz değil mi? Komple vücudunu çeviriyor. Ondan sonra abi tokadı böyle değil. Adam elini bükerekten şu ince hassas damarlara vuruyor abi. Adamı resmen bayılttı.
Bayıltıyor. Adamın görmüyor musun? Gözü resmen döndü.
Abi adam felç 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 felç.
Vallahi diyorum olamaz böyle bir şey.
Direkt gömün abi.
Vallahi.
Yazık günah. Baksana bak nasıl kaldırmaya çalışacaklar şimdi.
Yok baba ben bu adamın yerinde açıkçası olmak istemezdim. Ne yalan söyleyeyim.
Abi kesinlikle hayır ya.
Kesinlikle. Ben şurada bir şey gördüm. Bu adamın tipi çok yani bu nasıl bir tip anlamadım. Şunun da bir şeyine bir bakalım. Çok merak ettim. Şimdi Allah'ım yarabbim bu neyse izleyin.
Слышь, да маленький размах, сделай больше. Да, блядь. Правильно? Сука, это вообще.
Abi o biz ağzımızdan su tükürüyorduk ya gülmemek için.
<laughs>
Abi bizim tokatlarımız ondan daha sertti, ben sana söyleyeyim.
Tabii baba. Ha, bu arada da Musto'nun dediği videoyu izlemek istiyorsanız yok. Ya şurada ya şu köşede. Yani ikisinden birinde orada bir buton çıkacak. Ona tıklayın, izleyin.
Hepsini kaydım abi.
Ama bence ayı yer baba. Yer mi?
İlk tokatta o tutturmazsa ben bir şey bilmiyorum. Adamın kalıba bak moruk.
Baba kalıbı yani
Abi öteki sakallıyı bile ezer bu, ben sana söyleyeyim ya.
bana da öyle geliyor.
Abi ezer abi.
Видимо, в ад захотел вернуться, да?
Abi adamdaki kola bak ya.
Baba
Bildiğimiz bacak abi, bacak.
adamdaki kol lan parmaklara hele baksana.
Abi parmakları benim kolum. <laughs>
<laughs> Neredeyse bir 3 parmağım eder galiba parmağı.
Abi inan, bu haltercidir abi.
Baba
Halterci tipi var abi bunda.
bu şimdi bayılmasın, ben bu işi bilmiyorum.
Abi osutturur. Bir de benim anlamadım abi. Bu abi bak Cenab-ı Hak sana öyle güzel yüz vermiş. Tamam dövmeyi hepimizde var. Yani çoğumuzda var. Gündemde aktüel, modern bir şeydir. Ama abi şimdi ya yüz ya yüz atlarını abi kurban olayım sana.
Gördüm gözleri resmen simsiyah, simsiyah.
Abi gözler... He lan. Abi komple orasına boya sıktırmış. Abi şuraları botoks. Ha şimdi bak osutturacak, onun botokslarını ezecek.
<laughs> Bakalım.
Тихо! Блять. Жив?
Baba. <laughs> Yani baba yani bak şimdi şu surata gerçekten müstahak.
Bu surata ben de öyle vururum abi. Müstahakın kralı abi. Abi efsane patlattın.
Efsane, vallahi efsane patlattı.
Ama abi bak şimdi Allah rızası için. Bu yüzündeki boya mı tetu mu abi? Şimdi hani ben olabilir diyeceğim abi, böyle ben sanmıyorum abi.
Yok baba ya.
Abi
Adam gözünü bile boyatmış yani. Artık boya mı lens?
lens öyle olamaz abi, komple gözü.
Olamaz ki komple yani beyaz hatlar hiçbir şey kalmamış.
Adam alın yazısını bile kendisi yazmış.
<laughs> Ben ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun abi?
Böyle bizim ekibe buradan duyuru. Biz de yapak mı böyle bir şey? Böyle bir challenge yapalım mı? Ne dersin? Ama ben hakemim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bizim ekipte hepsini ezerim tokat olayında. Ama Emrah'ın elleri kepçe gibi hacı. Şimdi bir de adamın boyu uzun. Adam benden 2,5 kafa uzun. Bir tane dede.
Ya onda sıkıntı yok. Sehpa koyarız ya altına.
Ben yukarı doğru vurmam gerekir.
<laughs>
Sehpa mantıklı abi uzun. Beni taşıyan bir sehpa bul.
Ya. <laughs> Evet neyse arkadaşlar, bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın.
Unutmayın. Ali, bu hangi takım? Şuna bakın.
Yani herkesin de tabii ki gönüllerinde bir takım elbette yatıyordur.
Bu hangi takım?
Bizde de Galatasaray.
Aa, abi benim zoruma giden bir şey oldu lan.
Ne oldu?
Sen Beşiktaş armasını öptün ya. Yazıklar olsun sana ya. Kanını yerde bırakmayak.
Yapak.
Bunun acısını çıkaralım ya.
Aynı ekibe mi?
Hatta 5 kişi birden oynasınlar.
Yani biz ikimiz onlara karşı o bir meydan diyorsun.
Abi fark etmiyor. Abi alayına ya.
Tamam. Buradan size mesaj. Buradan da meydan okuyoruz arkadaş.
Fero Barbarella ve Takinaki Baki.
Yani o ikiliyi gene istiyoruz.
Ben o dedeye o armayı öptüreceğim abi. Kurtuluşu yok.
İyi tamam.
Hatta Ozan'ı da alın abi. Zaten Ali 2-3 kişiye karşı oynadı o maç.
<laughs>
Ozan da size geçsin abi.
<laughs> Ozan seni seviyorum.
Yok kuzen olmadı. Demek nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok.
Yo, Ozan sen çok iyi oynadın da.
Cezamızı yedik. Yok hayır, o gün iyi oynamadın. Ama normalde iyi oynuyor. Allah var, normalde iyi oynuyor.
Normalinde.
Heyecana mı geldi artık? Nargileyi mi çok tüdükledin anlamadım.
Ceza da burada belirleyek abi kafadan. Arma öpülecek ve bir gün boyunca Galatasaray veya Beşiktaş formasıyla gezilecek abi. Bir gün boyunca.
Bir gün boyunca.
Her yerde sadece forma olacak üstümüzde. Ama tabii pantolon falan olacak. <laughs>
Bizi ateşe atmıyorsun değil mi?
Aa,
Ha? Ozan da bundan önce güzel büyük konuşuyordu yani.
yo benimki büyük konuşma değil abi. Benimki ispatlanmış olaylar.
Bu mesaj yerine ulaşmıştır diye ümit ediyorum. Bu tür reaksiyon videolarını görmek istiyorsanız bunu bize bir şekilde belirtin. Biz de ona göre, hatta istediğiniz bir konsept de varsa onu da sunun. Biz onlara da reaksiyon vereceğiz.
Yollayın abi, futbol mutbol her türlü gideriz abi.
Her türlü.
Beğeni istemiyoruz abi ya. Vallahi bak abone olun da. Burada sabahtan beri aha bak size video çekiyoruz, ondan sonra keseceğiz bilmem carttır curttur abi, bunlar emektir ya. Emeğe saygı, bir abone bırakın.
Emeğe saygı. Bedava yani. Bir şey de eksilmeyecek yani.
Yani.
Neyse o zaman Mustafa ne diyoruz? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam sen öyle gidişini yap. Ben de güncelleme yapıyorum. Haçu!
Ali, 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 Ali.